BİLECİK'TE öğle saatlerinde başlayan ufak çaplı orman yangını giderek büyürken ekipler alevlerin köy merkezine gelmemesi için canla başla çalışıyor. Alınan bilgiye göre Bilecik merkeze bağlı Kızıldamlar ile Kurtköy arasından Abuşlar mevkiinde öğle saatlerinde dumanları gören köylüler durumu jandarmaya haber verdi. Dumanlar giderek büyürken bölgeye 20'ye yakın orman ve belediyeye ait itfaiye ekibi sevk edildi. Alevlerin giderek yayılması sonrası bölgeye su tankeri de gelirken iki kepçe, iki greyder ekiplerin alevlere ulaşması için yol açma çalışması başlatıldı. Alevlerin Kızıldamlar Köyü yerleşim yerine ulaşmasına 1 kilometrelik bir mesafe kalırken dumanlar Bilecik kent merkezinden de görüldü.
Tamam, bağlıyorum, bağlıyorum. Aç. Açtım, açtım.